Başta annem olmak üzere yeryüzünde kırılmış, incinmiş tüm kadınlara. Bazı kadınlar. Bazı kadınlar uğruna hiç şiir yazılmamış ve gözyaşı akıtılmamış. Bazı kadınların ayakları altında cennet, omuzlarında dünyanın yükü varmış. Bazı kadınlar bir çift güzel söze, bir bakışa hasret yaşarlarmış. Bazı kadınlar biliyorum, başlarını babalarının omzuna hiç yaslamamış, saçları anneleri tarafından hiç okşanmamış. Bazı kadınlar hüzünlendikleri vakit renk renk reçeller dizerlermiş kalplerinin odacıklarına. Bazı kadınların yaşamak adına pek çok sebepleri varmış. Bazı kadınlar dokundukları her yerde çiçek açtırırlarmış. Bazı kadınların çiçekleri hiç solmazmış. Bazı kadınların yaşanmışlıkları saçlarına ak, gözlerine çizgi, gülüşlerine burukluk olarak düşermiş. Bazı kadınlar çok sever, az sevilirmiş. Fazla söze ne hacet? Bazı kadınların ruhları bir kuş misali, soğuğu bulduğu vakit sıcak yerlere göç etmek isterlermiş.